Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan bayramınız mübarek olsun diyerek giriş yapmak istedim. Belediye binası on altı altın bilet ödüllü turnuvamıza hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, liste bu şekildeydi. Elendik elendik, dört kişi kaldık. Mükemmel saldırılar yaptı arkadaşlar. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Bursa G B dijital oyun platformuna da buradan sponsorluk yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Turnuvaya katılayım diyen çok kişi var arkadaşlar. Gelin bu videonun altındaki linke tıklayın. Bursa G B kaydınızı yapın. Arkasından Discord adresimizden veya videolardan duyurularımızı takip edin. Zaten e, duyuruyoruz. Şimdi arkadaşlar yarı finalin ilk saldırılarına geçiyoruz. Kumarbaz yazdığımıza bakmayın. Kumarbaz versus T L S Asterix ilk turda karşılaşacak. E, kart işaretleri var hesabında. Emre Kara klanından zaten tanıyorum kendisini. Başarılar diliyorum her ikisine de. T L S Asterix de arkadaşlar Uğur kardeşimiz, biliyorsunuz Filinta klanımızın en iyi oyuncularından birisi. Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yarı finalin ilk saldırısındayız şu anda. T L S Asterix namı diğer Uğur kardeşimiz saldırıyor. Ee, sol taraftan bir alev atıcılı saldırı görüyorum. Koruyucu yürüyüşüyle birlikte süper atıcı kullanıyor. Eğer merkezden süper atıcıları canlı çıkarabilirse gerçekten güzel bir üçlük gelir. Eğer o merkezdeki bu kadar ağır savunmaya karşı koruyucu özelliğini geciktirirse veya erken basarsa eyvah eyvah diyorum. Sağ taraftan koruyucu yürüyüşü gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Sol tarafta da alev atıcının keyfi gayet yerinde arkadaşlar. Hem oradaki bakın attığı bir tane e, yeti hem koridoru açtı hem alev atıcıyı e, havana karşı tankladı hem de neler yaptı neler. Mükemmel bir koridor temizliği görüyorum. Arkadaşlar iki tane atlatması var. İkisini birden de şu anda atmış vaziyette. Alev atıcı sola doğru gidecek. Buradan büyücü kulesini alacak. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Ve ordumuzun girişini sağladık şu anda. Rakip kraliçe bizi karşıladı. Kaya saçar ve çoklu cehennem hiçbir şey yapamadı bize arkadaşlar. Rakip barbar kralın ölmesi on saniye sürdü. Eyvah eyvah. Sağa atıcı mı ayrıldı dedim. Hayır. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Merkeze çok net ve sağlam bir giriş gerçekleştirdi. Soldaki öfke kulesi etkin oldu. Barbar Kral özelliğiyle birlikte merkezi paramparça ediyor atıcılarla da birlikte. Ama o merkezden işte canlı çıkabilirse üç yıldız gelir. Yoksa e, selasını okumaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yani caizi tabir, tabiri caizse. Bu tabiri caizle cabiri taiz her neyse işte niye karışıyor anlamıyorum. Bu arada bakıyorum şöyle kraliyet duruyor. Özelliğiyle birlikte sol tarafta ağır savunmalar görüyorum. Şifacılarımızın hepsi hayatta, kraliçemiz vefat etmiş. Süre sorunu yaşayacak arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadan bir tane atıcı nereden geldi oraya? Şaka mı?
O X yayını alır Anka he. Kraliçemiz de hayattaymış. Anam üç yıldız geldi arkadaşlar. Vallahi geldi. Bir Anka koca X yayını mahvetti arkadaşlar. Hem de orada öfke kulesini yok etti. Üçlük geliyor. Süre önemli arkadaşlar. Her iki tarafta üçlerse süre çok önemli. Bu arada gerçekten her ikisinin de şampiyon olma ihtimali çok yüksek. Kaç saniye kaldığını gene de konuşmaktan, çenemi tutamamaktan göremedim. Bakalım kumarbazın buna cevabı ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi de kumarbazın buna cevabını izleyeceğiz. Donuyorduk, düzeldi şimdi. dört tane de izleyicimiz var. Anam yine aynı orada arkadaşlar. İkisi de atıcı tercih etmiş. Halbuki orman binici serbest. Sırf seyir zevki güzel olsun diye her iki arkadaşın da bu orduları tercih ettiğine yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Çünkü her iki oyuncuyu da tanıyorum. İkisi de çok üst düzey oyuncular ve birçok orduyu başarılı bir şekilde kullanabiliyorlar arkadaşlar. Belediyede ters yerden girmenin zararını her an çekebilir. Her an yani. Koruyucu rakip kraliyete vuruyor. Vurmaktan vazgeçti. Havanı vuruyor. Alev atıcının aldığı değer çok güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor. Niye? Orada aynı zamanda da rakip kraliçeye baya baya hasar veriyor yani. Şu an kraliçe orada ölecek belki de yani. Koruyucuya attığımız bir adet öfke büyüsü süreden bizi tasarruf ettirecek. iki dakika yirmi yedi saniyede üçlemiş Uğur kardeşimiz. Bakalım kumarbazımız buna karşılık aynı süreyi geliştirecek veya da, e, daha uzun sürede üçleyip elenecek mi izliyoruz. Girişi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Rakip Barbar Kral G G Buz Golem'in dondurduğu alana bakar mısınız? sekiz yüz tane dondurma büyüsü atsanız ancak ve ancak bu kadar değer alabilirdiniz. Eyvah eyvah, kraliçe sattı gidiyor. Oradan bir de buz golemler erken çıktı karşımıza. Şu çoklu cehennem bizi kavurdu da kavurdu. Sağ tarafa da Barbar Kral ayırmış arkadaşlar. Merkezde sadece ve sadece atıcılarımız kaldı. Bu büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bu arada atlatma büyüsünü yeni attı. Bir tane duvar kırıcıyı getirdi, merkeze kadar çalıştırdı. Ee, kraliçe solda vefat etti bile arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta kral gidiyor. O da orada vefat edecek. Çünkü alev atıcının alacağı değer zaten orada kendiliğinden olacaktı. Elimizde öfke büyüsü yok ama atıcılar full can hayatta arkadaşlar. Koruyucunda da şifa aurası var. Şifa büyük kitabı yani. Kraliyetle belediyeye dadandı. Kraliyet özelliğini bastı. Belediyeyi indirdi. Yani otuz saniyeden yüksek bir süre arttırması gerekiyor. kırk yedi saniyemiz var. Yani çok kötü gözükmüyor. Üçledi aslında. Üçledi arkadaşlar. Bakalım süreden kurtarabilecek mi?
Rakip kaya saçar. Ulan iskeletler çıkacak zamanla Allah canını almayacaklar sizi. Yetimitler gidin sağa sola. Eyvah eyvah, süreden sanırım kaybettik. Ama çok tatlı değil miydi arkadaşlar? Hem kumarbazın hem Uğur'un saldırısı için saygıyla eğiliyorum. İkisini de kutluyorum. Bir sonraki turnuvaya da mutlaka her ikisini de bekliyorum. Sizleri de bekliyorum bu arada. Güçlendi mi? Bakalım. Prestijimiz korunsun ya. Bak üçlenmeyecek. Beni yalan çıkaracak. Allah seni ya. yüzde doksan dokuz. Evet dostlar. Yarı finalin ikinci eşleşmesinin ilk saldırısındayız. Level doksan dokuz Lades saldırıyor. Sol taraftan bir adet uçan kışla. Bakalım diğer taraftan ne atacak? Çünkü koridor daraltacak diye tahmin ediyorum. Aynen, iki ormancı Valkirlerle birlikte koridor daraltıyor. Ormancısız e, orman binici neydi şu Valkirlerin adı? Valkirlerin adı neydi dedim. Valkir işte adı, Allah Allah. Valkirleri izleyeceğiz arkadaşlar. Sağ tarafa da Valkirler gitti. Hem oranın koridorunu daralttı. Hem de şu an burada e, rakip klan kalesini temizlemeye çalışacağız. Zehir büyümüzü attık. Rakip zehir büyüleri atmadı ama. Orada arkadaşlar iskelet büyüsü ben olsam kullanmazdım. Çünkü her yerde çoklu cehennem var. İskelet büyüleri aşırı da çok fazla iş yapamadı diyebilirim. Merkeze koruyucu özelliğiyle girdik. Burada bir öfke büyüsü bekliyorum. Ya sağa ya sola ya ileriye bilmiyorum arkadaşlar. Öfke büyüsüyle birlikte merkeze giren Valkirler gerçekten yam yam gibi önüne gelen her şeyi paramparça ediyor. Sol taraftan kraliçe, sağ taraftan kral ve orman biniciler yetilerle birlikte paramparça ediyoruz merkeze arkadaşlar. Şu anda düşünüyorum bir tane ya bir tane e, şey büyümüz olsa, ne onun adı siz söyleyin. Sarmaşık büyümüz, belki de işler çok daha kolay olacaktı. Sarmaşık büyüsü tercih etmemiş ama saygımız sonsuz. Bakın Barbar Kral'ın yapacağı işe bakın. Mükemmel vuruyor. Efsane değer aldı ya. Üçlük gelir mi arkadaşlar? Kraliyetin özelliği duruyor. Barbar Kral'la kraliçe o tarafı temizleyecek. Kraliçedeki at ölmüş. Üçlük ihtimalini düşük görüyorum veya süre problemi yaşayabilir. Çünkü e, tilkiyle birlikte kraliyet hayatta ama şuradan çıkması çok zor arkadaşlar. Kocaman bir resmen bir parça köy var burada. Tilki de öldü. Tilki gider ayak bir tane daha görünmez yapsa belki de üçlük gelir miydi? Aynen yani gelebilirdi. Kraliçenin özelliği var. Güveniyoruz kraliçeye. Çoklu cehenneme aldı. X yayını aldı. Ah kraliçe biraz daha önce yetişseydi buraya neler olmazdı ki arkadaşlar. Kraliçe orada vefat edecek. Kralla birlikte yeti de geliyor. yüzde doksanın üzerinde bir iki yıldız geliyor arkadaşlar.
Şöyle bir ihtimal var. otuz saniye şuralarda yumuşak duvar yoktur. Yani hasar yemiş duvar olacağını sanmıyorum. Aynen. Belki Barbar Kral ölür. İçinden de Anka reisimiz çıkarsa, Yetimitler de şuradaki X e, gizli Tesla'yı öldürürse belki bir şeyler olur. Ah be. Bir tane kelle avcısının yaptığı işi gördüğümüz. Keşke şuradaki depoya atsaydı. Yok. dokuz saniye yeterli olmayacak. yüzde doksan altı gibi yüksek bir skorla e, savaşını sonlandırıyor. Bakalım Halil Şevik Reis'in buna cevabı ne olacak? Lades yani namı değer İrfan Reis'imiz yüzde doksan altı aldı. Evet arkadaşlar, şimdi Halil Şevik'i izliyoruz. otuz yaşındaymış kendisi, tanıştık arkadaşlar. Ee, soyadın Şevik mi dedim, Ş V K yazıyor. Evet Şevik dedi. Bir tanemiz uydurdu bir yerinden. Halil Şevik abi dedi. Doğru çıktı. Yani ne diyeyim? Adam soyadı Şevik'miş. Çok güzel saldırıları vardı eleme turlarında arkadaşlar. Süre problemi de yaşamıyor hiçbir şekilde. Çok hızlı üçlükleri var. Çift orman büyülü arkadaşlar. Orman değil, sarmaşık büyülü ormancı saldırısı yapacağız. Rakip Barbar Kral da şurada öldü. İki tane ee, şu kızlarımız, baltacı kızlarımız onları yok etti. Şimdi merkezdeyiz fakat belediye binası açılırsa hapı yutarız. Bir tane daha attı. Acaba belediye binasını da sarmaşığın içine alsa nasıl olurdu arkadaşlar? Bence alabilirdi ya. Çünkü koruyucu özelliğimiz de yok. Burada bayağı bir hasar yiyeceğiz. Zehirlerinden etkileneceğiz. Kraliçe yolunu sapıttı. Benden tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Ne yapacaksa orada. Neyse ben beni illa yalan çıkaracak. Geri orduyu takip etmeye başladı. İşler yolunda gözüküyor gibi de gözükmüyor gibi de. Kraliyetin acilen şuraya desteğe gelmesi lazım. Sağ taraftaki çoklu cehennemin inmesi lazım. Barbar Kral'ın özelliği duruyor. Barbar Kralı acilen basması lazım. Çünkü monolit Barbar Kral'ın canını okudu. Bak bak duvarın dışında ne yaptı Barbar Kral? Hayvan eti yemiş seni. Kocaman oldu arkadaşlar. üç yıldız gelmeyecek değil mi? Bir tane ormancı hayatta ama yüzde doksan altıyı geçecek bir ordu gücü şu anda ben göremiyorum. Şu ana dek Halil Şevik önüne gelen herkesi bir dakika bilmem küsür saniyelerde üçledi. İşte bu oyun böyle bir oyun. Önüne geleni üçlersin, bir yere gelirsin, patlarsın. Bu oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Bu arada bayağı yüzde yükseltti ya. Daha Valkyrie'miz var bir tane. Barbar Kralımız ölecek. Yok, yüzde doksan altıyı bulamayacak. O zaman finalin ismi ne oluyor arkadaşlar? T L S Asterix versus E, level doksan dokuz Lades finalini izleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bu sonuçlanmadan önce, bu savaş sonuçlanmadan önce arkadaşların favorisini sormuştum. E, Halil Şevi'ye çok oy çıkmıştı. Level doksan dokuz Lades'e de vardı. Ben de dedim ki T L S Asterix yani Uğur olur demiştim. Bakalım final ne olacak? Pekala dostlar, geldik finale. Şimdi level doksan dokuz Lades İrfan Reisimizin e, saldırısını izleyeceğiz. Bakıyoruz, ordusunu bozmamış arkadaşlar. Bir önceki yarı final turunda kullandığı o e, uçan kışlalı orduyu kullanacak. Yanlış görmüyorsam, ya da tam tersi uçan kışlasız tomruklu diyecektim. Yok yok arkadaşlar. Tomruksuz ama uçan kışlayı bu kez merkeze doğru yolluyor. Bakalım nasıl bir değer alacak. Girişte bir tane şifa büyüsü koruyucu özelliğini geciktirmek adına harika bir hareket arkadaşlar. Mantıklı ve makul buluyorum. Sol taraftaki ormancılar öldü. Merkeze doğru evrilmek zorlaşacak. Ee, sağ taraftakiler de öldü diyelim arkadaşlar. Öldü zaten. Ee, orada bir koruyucu özelliği çok iyi oldu bu arada. İki tane zehir kulesi birden attı. Bir zehir kulesinin sağ tarafta kraliyete atması mükemmel değer arkadaşlar. Çünkü merkezde e, şu anda e, güzel değerler almak zorundayız. Zehir olursa o öfke, attığımız öfkenin bile mantığı kalmadan askerlerimiz vefat ediyor. İstediğimizi yapamıyoruz. Merkezde çok hasar yedi ya. Gerçekten inanılmaz hasar yiyor şu anda. Merkezde neredeyse her şeyini kaybetti arkadaşlar. Şimdi Barbar Kral özelliği geldi. Ben olsam arkadaşlar bu merkezde ciddiyim bu konuda da e, özelliği daha erken basardım. Barbar Kral özelliğinden bahsediyorum. Çünkü Barbar Kral'ın merkezde alabileceği çok yer vardı ve ordumuzu eritti. Klan Kalesi'nden süper okçu çıkmış arkadaşlar bu arada. Kraliçemiz ölmüş. Barbar Kral vefat etti. Demek ki neymiş arkadaşlar? Her orman binici er orman binici değilmiş. Güzel bir değer alamadı maalesef. Yine söylüyorum bu arada, az önce de böyle bir saldırı yapmıştı. doksan altıda kalmıştı. Eğer şu bölgeye iki tane üç tane dondurma yerine mesela veya öfke büyüsü yerine bir sarmaşığı olsaydı belki de şu an üç yıldızı konuşuyor olacaktık. Şimdi T L S Asterix'in işi çok daha kolay. yüzde altmış yedi ve üzeri iki yıldız alması gerekiyor. Bakalım finalin finalinin final saldırısına geçiyoruz. Evet dostlar, finalin finalinin finalindeyiz. Yine bir süper atıcı saldırısı gerçekleştirecek T L S Asterix. Sol taraftan alev atıcısını yolladı. Buradan alacağı çoklu okçu kulesi, okçu kulesi ve e, büyücü kulesi kendisi için yeterli. Üst köşeden arkadaşlar, yani saat on iki yönünden de koruyucu yürüyüşünü başlatmış vaziyette. Şu girişte attığı çok güzel bir noktada duvar kırıcı her iki tarafa ulaşımı da bizim için açmış vaziyette.
Bir bebek ejderle de işleri biraz hızlandırayım dedi ama bebek ejder aşırı derecede değer alamasa da ee, sol taraftaki basit binaları alarak kendine düşen görevi yapıyor. Bence yeterince koridor oluşmadı ama kendisine göre yeterince koridor oluşarak girişini yaptı. Çünkü şu anda atıcılar dışarıya doğru dağılabilir dedim ve dağıldılar da arkadaşlar. Bu arada iki adet de Titan merkeze girdi, ölüm saçacak orada. Öfke büyüsünü de attı. Rakip klan kalesinin erime hızına bakar mısınız? Bakın sırf Titan'dan dolayı eriyor bunlar. Mükemmel değer. Şimdi atıcılar dışarıya çıktı arkadaşlar. Ne yapacak bilmiyorum. Bizim kraliçemiz rakip kraliçeyi dışarıdan aldı. Şurada da iki tane atıcı koruyucu özelliğine bir girse canları yükselmeye başlayacak. Yerli yerinde bir koruyucu özelliği. Şu anda atıcıların canı fullenmeye yaklaştı. Gördünüz mü arkadaşlar? Koruyucu özelliği Şifa Büyük kitabının max olmasının e, avantajları diyorum. Elinde bir tane dondurması var. yüzde elli altı almış vaziyette. Bu arada ne oldu gene? Gene orada eridi arkadaşlar. Kraliyet özelliğimiz var. Ah, kraliyet özelliğimizi kullandık. Binicilerle birlikte kraliyet orada güzel iş yapacak. Kraliçe şuradaki çoklokçu kulesini alabilse üç yıldıza kadar gidebilecek bir saldırı ama alamıyor arkadaşlar. Atıcı e, binicilerle birlikte kraliyet geldi. Hadi. Görünmez yapamadı. Ulan bir saniye farkla görünmez yapamadı. Her ikisi de üç yıldız alamayarak finalde arkadaşlar. Bize yine de güzel final izlettiler. Kendilerine çok teşekkür ederim. Diğer elenen arkadaşlar da kimi zaman şanssızlık yaşadılar. Kimi zaman e, böyle epik saldırılar yapmaya çalıştılar. Kesinlikle hepsinin eline sağlık, emeğine sağlık diyoruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım, videonun sonunda temizliğimiz devam ederken T L S Asterix Uğur e, şampiyonumuz oldu. Birazdan bana Bursa G B'nin e-posta adresini atacak. E, Bursa G B hesabının ve direkt e, hesabına altın bilet ücreti yatırılacak arkadaşlar. Bu kadar basit ve hızlıyız biz. Bursa G B'ye de tekrar buradan teşekkür ediyorum. Ve yüzde seksen iki ile savaşımız bitiyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin. Kimseyi de üzmeyin. Ee, hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.